Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Araban ilçesinde beş yüz kadın çiftçiye yedi bin beş yüz adet ataks yumurta tavuğu dağıtımı gerçekleştirdi. Dağıtım programında Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in yanı sıra Gaziantep Valisi Davut Gül, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdari Amiri ve AK Parti Gaziantep Milletvekili Ali Şahin, AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Ahmet Uzer, Mehmet Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Ali Muhittin Taşdoğan, Araban Kaymakamı Abdülhamit Mutlu ve Araban Belediye Başkanı Hasan Doğru katıldı.
Her aileye en az beş yüz bin T L, beş yüz T L bir katkı sunacak. Bu da hanım köylülerimiz, çiftçilerimiz için çok önemli bir girdi, bir artı olacak.
Bizi şampiyon yapan bu irade de sizsiniz. Dünyanın bunu görmesi sizin bize olan güveniniz, bizim size olan muhabbetimiz, sevdamız, şehrimiz, ilçemiz için yüreğimizdeki aşkımız. O yüzden buradayız. Tavuk deyip geçmeyin. Burası sizin için özel üretildi. Arkadaşlarımızla konuştuk. Tarım İl Müdürü, Tarım Daire Başkanımız, Ziraat Odamız buraya dair bir tür bu. Ataks X dedikleri. Buraya dair türü bizim başka tavuk türlerini buraya getirip burada başka bir e, ürün çıkarmamıza gerek yok. Çalıştık. Biraz önce başkanımız, müdürümüz anlattı. Afyon'dan özel üretildi. Yumurtlama kapasitesi en yüksek olan bu toprağa en uygun türümüz. Niye annelerimize on beş tane verince bu ne olacak? Bu sizin evinizin ekonomisini güçlendirecek.
Büyükşehir Belediyesi'nin hem pandemi döneminde hem pandemi öncesinde hep desteğini gördük, hep gayretini gördük. Burada da Araban'a yapılanları zaten biliyorsunuz ama özellikle hanımefendi çiftçilere, kadınlara verilen destek daha daha önemli. Ev ekonomisine destek oluyor, şehre destek oluyor, organik üretime destek oluyor. Ben kendisine, ekibine teşekkür ediyorum.